Dikkat ettiyseniz şöyle bir şey var. Dik gelip iki eşit parçaya bölmüş. Dik gelip iki eşit parçaya bölmüşlük varsa arkadaşlar bu şeklin aslında bir üçgenin parçaları olduğunu söyleyebiliriz. Yani biz bunu şöyle devam ettirdiğimizde, bu doğruyu yukarıya doğru devam ettirdiğimizde doğrusal olarak devam ettirdik bu şekilde. Buradaki parçayı da şöyle doğrusal olarak devam ettirdiğimizde burada kesişti. Buradan da bunu buraya getirdiğimizde bir ikizkenar üçgenin olduğunu görürüz. Eğer ikizkenar üçgen varsa burada şunu da görmemiz lazım. İndirilen dik doğru tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa açıyı da iki eşit parçaya bölmek zorunda. E bu durumda bakın burada bir açıortay doğrusu oluştu. Diklik var. O zaman bu üçgen ikizkenar bir üçgendir. Sonrasında ne yapacağız? Sonrasında şunu görmemiz lazım. Burada dikkat edin. E, şuradaki noktaya K noktası diyeyim. K A C üçgeninde burada gelen D'ye gelen doğru açıortay, A'dan D'ye gelen yine açıortay. O zaman C'den de D'ye gelen açıortay olmak zorunda. Bu durumda şu aradaki açımız da yirmi derecelik bir açıdır. E bundan sonra ne yapabiliriz? E buradan artık işlerimiz bitti. Ben buraya A desem, buraya A desem, buraya B, buraya da B desem. Tabii ki formülden yapılabilir mi? Yapılabilir ama biz formül kullanmıyoruz genel itibariyle. iki artı iki B artı yirmi artı yirmiden kırk derece eşittir yüz seksen derece. Bunu diğer tarafa atarsam iki A artı iki B değerimiz yüz kırk derece. A artı B değerimiz yetmiş derecedir arkadaşlar. A artı B değerimiz yetmiş derece ise o zaman bu aradaki açımız yüz on derecelik bir açıdır. Biz burayı doğrusal olarak yukarıya devam ettirdiğimiz için yüz on ise X açımıza yetmiş derecelik bir açı kalır arkadaşlar. Evet, bu soruyu kendiniz görebildiyseniz gerçekten e, iyi bir yoldasınız. Farklı bakış açılarını görüyorsunuz demektir. E, o zaman bu şekilde devam. Farklı sorularla yine karşınızda olacağım. E,